Felsefe Atölyesi'nin sevgili öğrencilerine, güzel öğrencilerine selamlar olsun. Sevgili arkadaşlarım, psikolojiyle ilgili son soru çözümümüzü de bugün yapıyoruz. Psikolojinin temel süreçleriyle ilgili soru çözümü yapacağız. Bu sorular MEB'in 3 adım soru bankasından seçildi. Bekleyen bizi 15 soru var. Hazırsan başlayalım. İlk sorumuz sosyal psikolojiyle ilgili bir soru ve bize sorulan şey parçada verilen durumun sosyal psikolojinin hangi kavramı ile açıklanabilir olduğudur. O halde parçaya bakıyoruz. Bir futbol maçını kaybeden takımın oyuncuları, teknik direktörleri, yöneticileri şunları söylüyorlar. Saha koşulları çok kötüydü. Hakem birkaç pozisyonda hata yapması bizi olumsuz yönde etkiledi. Rakip çok sert oynadı. Haftada 2 maç yapmak bizi olumsuz yönde etkiledi gibi olumsuz değerlendirmede bulunurlar. Bakın gelin bundan sonra ne yapacaklar? Kazanılan maçlardan sonra ise bu maça inandık. Çok çalıştık. İyi motive olduk. Konsantrasyonumuz üst düzeydeydi gibi olumlu değerlendirmeler yapıyorlar. Kişinin bir davranışı değerlendirirken davranışların altında yatan neden nedir? Yüklemedir hocam. İçsel olabilir, dışsal olabilir. Bunu unutma. ÖSYM bu kavramı çok sever. Gelelim ikinci soruya. Buna göre aşağıdaki örneklerden hangisinin yönü diğerlerinden farklıdır? Parçada aşırı ve yetersiz uyarılmadan bahsedilmiş. Şıklara bakalım hangisinin yönü diğerlerinden farklıdır? Uzun gemi yolculukları yapan kişinin durumu nedir? Yetersiz uyarılmadır. Çünkü kendisini uyaracak herhangi bir uyaran yoktur. Deniz var, gemi var. Deniz var ki her gün aynı şeyi görüyor. Dolayısıyla burada yetersiz uyarılma var hocam. Peki yüksek sesli müzik dinlenen ortamda bulunan kişinin durumu nedir? Yüksek, yani aşırıdır. O halde aşırı uyarılma. C şıkkına bakalım. Yüksek güneş ışığına maruz kalan kişinin durumu nedir? Aşırı uyarılmadır. Sürekli dişi ağrıyan birinin durumu nedir? Sürekli bir ağrı var. Dolayısıyla aşırı uyarılmadır. Çok kalabalık ortamda bulunan kişinin durumu da yine aşırı uyarılmadır. Yönü farklı olan A şıkkıdır hocam. Gelelim 3. soruya. 3. soruda bir şema var. Bu şemayı yorumlayacağız. Bakalım farklı uyarıcılar aynı organizmada aynı tepkiye neden oluyor. Mesela örnek verin. Ne gibi örnek verebiliriz? Örneğin bir beden eğitiminden örnek verelim. Beden eğitimi öğretmeninden örnek verelim. Mesela ne olsun? Basketbol, voleybol, futbol ve tenis olsun. Farklı uyarıcılar. Bir beden eğitimi öğretiminde aynı tepkiye neden olabilir. Ne tepkisi olur? Hoşlanma tepkisi olur. O halde bunu şıklarda bulalım. A şıkkı aynı uyarıcı demiş. Farklı uyarıcılar var. Ele gitsin.
B şıkkına bakalım. Aynı organizma, aynı uyarıcı, aynı uyarıcı yok, farklı uyarıcılar var. Farklı uyarıcılar aynı organizmada farklı tepkilere, hayır aynı tepkiye neden oluyormuş. Güzel gitti, sonunu bozdu. Devam edelim. Farklı uyarıcılar aynı organizmada aynı tepkiyi oluşturabilir mi? Oluşturabilir. Cevap D şıkkıdır. Geldim dördüncü soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir dikkat türüne örnektir? İki dikkat türünden bahsediyoruz. Burada da var pasif ve aktif dikkat hocam. Pasif dikkat sürecinde birey istemsiz bir şekilde bir çaba sarf etmez, daha doğrusu bir çaba bile sarf etmez. Bakın burada gösteriyor. Ekstra bir çaba sarf etmez. Çok parlak bir ışık, ani bir gürültü durumunda ise kişi istemsiz olarak uyarıcıya dikkat eder. Yani bir istek yok, bir çaba yok, istemsiz bir şekilde dikkat kesilmesi var. Aktif dikkatte ise kişi isteklidir, kişi ekstra bir çaba gösterir. Şimdi bakalım hangisinden farklı bir örnek söz konusu. Bakıyoruz A şıkkına, ambulans sireni duyan kişinin dikkat kesilmesi. Sesi duydu mu? Duydu. Peki herhangi bir çaba sarf etti mi? Hayır. O halde pasifsin. B şıkkına bakıyorum. Kapının zili 3 kez çalmasına rağmen kitap okumaya devam etmesi nedir hocam? Aktiftir. Bakın zili duyuyor ama tepki vermiyor. Bilerek, isteyerek kitabı okumaya devam ediyor. Çaba sarf ediyor. Dolayısıyla bu aktiftir. Peki C şıkkına bakalım. Yerde parlayan bozuk paranın gözümüzü kamaştırması bir pasif midir yoksa aktif bir dikkattir? Ya kendiliğinden olan bir şey pasiftir. Ekstra bir çaba sarf etmedik. Yüksek ses duyulduğunda dikkatin o tarafa dönmesi nedir hocam? Pasiftir. Karanlıkta gördüğümüz küçük bir ışığın dikkatimizi çekmesi pasiftir. Cevap da B şıkkıdır diyelim ve ne yapalım? Diğer sorularımıza geçelim. 5 ve 6'yı ekrana getirdik hocam. Tablodaki gelişim görevleri değerlendirildiğinde aşağıdaki gelişim dönemlerinden hangisine örnek bulunmamaktadır? Bakalım, kişisel değerlere uygun bir yaşam felsefesi kurmak nedir hocam? Yetişkinlik döneminin bir görevidir. Yetişkinlik dönemini eleyelim. Anne babadan bağımsız hareket etmeye başladığı dönem çocukluk dönemidir. Buraya da yazmış olalım. Azalmış olan bilişsel ve fiziki gücünü anlar, bunu kabullenir. Hangi dönemdir? Yaşlılık dönemidir. Ele gitsin. Toplumsal olaylara ve değerlere, politikaya ne zaman ilgi duyar? Ergenlik döneminde. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. Geldim 6. soruya. Parçaya göre aşağıdaki etmenlerden hangisi algıda gruplamayı etkilemiştir?
Kısacası parçaya baktığımızda şu TC numarası nasıl kodlanmış bir bakalım. Bakın birbirine yakın uyarıcılar gruplanmış. Demek ki burada algıda, gruplamada ne var? Yakınlıklarına göre gruplama var. Cevap B şıkkıdır arkadaşım. Diğer sorulara geçelim. 7. sorudayız. 7. soruda bir parça var ve diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi açıklamayı destekleyen bir örnektir? Bakalım bir parçaya. Duysal uyumun organizmanın kendisine hayati açıdan pek çok yararı olmaktadır. Ancak bazı durumlarda organizma uyarıcıya uzun süre maruz kaldığı halde uyum gösterememektedir. Yani bir türlü alışamamaktadır. Bu durum aslında organizmanın sağlığını da korur. Demek ki bir problem var hocam. Şimdi bakalım. Ahmet'in giydiği pantolonun ağırlığını gün boyu hissetmemesi nedir? Alışmış, duruma alışmış. Bu örnek olamaz. Gönder gitsin. Uzun süre şiddetli baş ağrısı yaşayan Sibel'in ağrıya dayanamayıp doktora gitmesi çok güzel bir örnektir. Çünkü kişi duruma alışamamıştır, uyum sağlayamamıştır. Bu da sağlığı için önemli olduğunu düşünüyoruz. Peki C şıkkına gelelim. Antalya'da yaşamaya başlayan Emre'nin sıcak iklime alışması, duruma alışmış, bu örnek olamaz. Meltem'in gömleğinin sıktığı parfümün kokusunu belli bir süre sonra alamaması nedir? Yine alışmadır. Denize ilk girdiğinde üşüyen Filiz belli bir süre sonra suyu ılık buluyor. Yani duruma alışıyor. Aradığımız örnek B şıkkında var. Gelelim 8. soruya. Duygularla ilgili bir soru ve diyor ki duygularla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkıyla başlayalım. Bireyin engellendiği durumlar onda çoğu zaman öfke duygusuna yol açar. Öfke ise saldırgan davranışlara neden olur mu? Olur hocam, bu doğrudur. Peki kaygının aksine korkunun nesnesi yok mudur? Hocam tam tersidir. Korkunun nesnesi vardır, kaygının nesnesi yoktur. Bazen elimizde olmadan bilmediğimiz bir şey canımızı sıkabiliyor. İşte bu kaygıdır ama korkunun nesnesi bellidir. Dolayısıyla bu yanlış olmuş. Peki C şıkkına bakalım. Korkuların bir kısmı doğuştan var olsalar da bazıları deneyim sonucunda elde edilir mi? Edilir hocam. Bireyin duyduğu hazın kaynağı farklı gelişim dönemlerinin boyunca değişkenlik gösterimi gösterir. Ortaokulda beğendiğiniz bir sanatçıyla şu an beğendiğiniz sanatçılar aynı mı? Giydiğiniz, beğendiğiniz kıyafetlerle şu an beğendiğiniz aynı mı? Değil hocam. Peki bazı fizyolojik tepkiler birden çok duygu türünde ortak olarak görülür. Örneğin kalp atım hızı artan bireyin öfkelendiğinden emin olamayız. Doğrudur. Cevap B şıkkıdır. Gelelim 9 soruya. Bu açıklamada aşağıdaki kavramlardan hangisinden söz edilmektedir? Dış dünyada onların yalnızca bir kısmını algılayabiliyoruz. Çünkü beynimiz kendini korumak ve daha verimli çalışabilmek için sınırlı kalmayı tercih ediyor. Bu da beynimizin bazı uyarıcılara yönelirken bazılarını görmezden gelmesine neden oluyor.
Düşünsenize dışarıda bir sürü bu şekilde uyarıcılar var. Ama beyin hepsini almıyor. Mesela şuna dikkat kesiliyor. Mesela şuna dikkat kesiliyor. Yani birçok uyarıcı içerisinde ilgimizi, dikkatimizi, ihtiyacımız olanı direkt seçiyorsa buna biz algıda seçicilik diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Geldim 10. soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi aktif dikkate ilişkin bir örnek olamaz? Aktif dikkatle ilgili bir soru çözmüştük. O yüzden direkt şıklara bakıyorum. A şıkkı, müzik dinlerken öğrencinin test çözmesi aktif dikkat midir? Evet. Bir çaba var mı? Var. İstemli mi? İstemli. Yani müziğe rağmen ne yapıyor? Israrla dikkat kesildiği, odaklandığı şeyi yapıyor. Güzel. Bireyin gürültülü bir ortamda kitap okuması aktif bir dikkattir. Ani fren sesiyle irkilen öğrencinin dersi bırakıp o bölgeye gitmesi nedir? Pasif bir dikkattir. İstemsiz bir şekilde olmuştur ve dış uyarıcı kolaylıkla ne yapmış? Onun dikkatini çelmiş hocam. Bu pasiftir. Peki bakalım D şıkkına. Öğrencinin sınav esnasında dışarıdaki inşaat sesine rağmen soru çözmesi nedir hocam? Aktif bir dikkattir. Bireyin televizyon açıkken arkadaşıyla telefonda konuşması, ona dikkat kesilmesi aktif dikkattir diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Diğer sorularımız yani 11. sorumuz gelsin. 11. soru gelişim görevleriyle ilgili bir soru. Bize sorulan şey nedir? Buna göre aşağıdaki gelişim görevlerinden hangisi diğerlerinden farklı bir döneme aittir? Bakalım. Cinsiyet farklılıkları ile mahremiyeti öğrenme hangi dönemdir? Hocam çocukluk dönemidir. Anne babadan bağımsız hareket edebilme çocukluk dönemidir. Kendi davranışları üzerinde otokontrol kurabilme nedir hocam? Çocukluk dönemidir. Kişisel değerlerine uygun bir yaşam felsefesi kurma yetişkinlik dönemiyle ilgilidir. Dolayısıyla bu olamaz. Peki cinsiyet rolleriyle ilgili özdeşim kurma çocukluk, yani dördü çocuklukla ilgilidir. Ama D şıkkındaki yetişkinlik dönemiyle ilgilidir. O yüzden cevap D şıkkıdır. Geldim 12. soruya. Bahsedilen duruma yol açan faktörü sormuş. Bakalım bahsedilen durum nedir? Sürekli kulaklık kullanarak yüksek sesli müzik dinleyen, telefon konuşan ve film izleyen birey belli bir süre sonra baş ağrısı çekmeye başlar. Etrafındaki seslere karşı tepkileri değişir. Çünkü sürekli aşırı uyarılmaya maruz kalmıştır. Cevap E şıkkıdır. Geldim 13. soruya. Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisi sosyal güdülerin daha öncelikli olduğu bir duruma örnek gösterilebilir? Yani sosyal güdülerin fizyolojik güdülerden daha öncelikli olduğu bir güdüyü soruyor. Fizyolojik güdü neydi? Açlık, susuzluk, cinsellik ve uykusuzlukla ilgili, yani temel ihtiyaçlarla ilgili bir durumdu. Sosyal güdüler ise öğrenme sonucunda elde edilen, yaşamın ileriki yıllarında daha kuvvetli olan ve daha fazla önem taşıyan öğrenme sonucunda, deneyim sonucunda toplumda öğrenilen güdülerdi. Mesela başarı, mesela statü, mesela kendini gerçekleştirme güdüleri nedir? Sosyal güdülerdir. Şimdi bakalım.
Aç olan birinin pis olsa da çöpten yiyecek yemesi fizyolojik güdünün ne kadar baskın olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu fizyolojik güdüdür. Peki susayan birinin arkadaşının yarım şişesini içmesi, yani başkasının suyunu içmesi nedir? Fizyolojiktir. Çünkü burada susuzluk var. Uykusuz olan birinin ısrarla sınava çalışması, gözleri kanlı olsa dahi çalışmaya başlaması nedir? Sosyal güdünün, daha doğrusu çalışmakta ısrar etmesi sosyal güdünün ne kadar etkili olduğunu gösterir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olabilir. Diğerlerine de bakalım. Yorgun olan annenin çocuğunu sırtından indirmesi fiziksel bir durum, fizyolojik bir durumdur. Dolayısıyla buna da fizyolojik güdü diyoruz. Aç olan biri var yine. Bu da fizyolojiktir. Cevap C şıkkıdır. Hadi son sorulara geçelim. 14. sorumuz duyarsızlaşma ile ilgili bir soru. Peki duyarsızlaşma nedir? Duygulardaki azalmadır hocam. Şimdi bu durumlardan diyor hangileri yalnızca duyarsızlaşma örnek olarak gösterilebilir? Bakalım. 1. Tecrübeli bir avukatın kaybettiği davalarda artık yeteri kadar üzülmemesi nedir? Duyarsızlaşmadır. Eğer üzülmek varsa, eğer duygu varsa duyarsızlaşmaya gideriz. O halde bir olmayanları eleyebilir miyiz? Eleyebiliriz. 2'ye bakalım. Akşamın sessizliğinde saatin tik taklarının bir süre sonra kişiyi huzursuz etmesi nedir? Hocam bu duyma ile ilgili değil mi? Evet. Duyma, duyunun kendisi mi? Evet. Duyu varsa nereye gidiyorduk? Alışmaya gidiyorduk. O halde bunu da eleyebilir miyiz? Eleyebiliriz. Nerede var? A şıkkında eledik. 3'e geldim. Birkaç defa trafik kazası geçiren bir kişinin en ufak bir korna sesinde korku yaşaması nedir? Duyarlılaşmadır. Aşırı hassaslaşmaya ne diyoruz? Duyarlılaşma diyoruz. O halde bunu da eleyelim. Cevap C şıkkıdır ama yine teyit edelim. Dersleri kötü olan bir öğrencinin matematik dersinden aldığı düşük nota üzülmemesi duyguyla ilgilidir. Dolayısıyla cevabımız doğrudur. Geldim 15. soruya. Buna göre ergenlik döneminde bir kişinin cevap araması beklenen en kapsamlı soru aşağıdakilerden hangisidir? Direkt şıkları da okuyabiliriz. Parçaya da geçebiliriz. Bir parçaya bakalım. Erikson ergenlik dönemini kimlik bulanımını çözme dönemi olarak adlandırılır ve psikososyal gelişiminin önemli bir dönemi olarak değerlendirir. Kimlik çatışmasını çözerken ergen farklı kimlikleri ne yapabilir? Deneyebilir. Bunlar üzerinde yeni düzenlemeler yapabilir. Onlardan vazgeçip başka kimlikler üzerinde durabilir. Kimliğin oluşumunda anne, baba, öğretmen, akranların tutum ve davranışlarının birbirine tutarlı olması kimlik bulanımının çözülmesini kolaylaştırır. Demek ki ergenlik döneminin en önemli özelliği neymiş? Kimlik bulma süreciymiş. Kimliğini arama süreciymiş. Şimdi şıklara bakalım. Hangi mesleği seçmeliyim? Evet, önemli ama burada daha çok kimlikten bahsettik ki kimlik meslekten de önemlidir. Kişilik meslekten de önemlidir. Hangi şehirde yaşamalıyım? Geç hocam.
Ben kimim? Evet, aradığımız soru budur. En önemli sorudur. Hayatımızdaki en önemli sorudur. Ben kimim? Ben ne yapmak istiyorum? Ben bu hayata niçin geldim sorularını inşallah cevaplarsınız diyelim değerli arkadaşım. Burada da psikolojiyle ilgili soru çözümünü bitirelim. Sosyolojide görüşelim. Hoşça kalın.